Ee, öğretmenim. Bunu söylemek istiyorum öğretmen olduğumu. Çünkü ben bipol, bipolar hastasıyım. İki, ucu, iki uçlu duygu durum bozukluğum var. Ee, ben görsel sanatlar öğretmeniydim. Ben imza atamıyordum. Ben resim yapamıyordum. Ben konuşamıyordum. Ben kekeliyordum. Baş, başım sallanıyordu ve avuç dolusu hap içiyordum. O kadar ümitsizdim ki. Yani ümit diye bir şey yoktu ve ömür boyu da kullanacaktım. Üç ay öncesindeki Gülin'le şu anki Gülin'in arasında dağlar kadar fark var. Ben e, kahve fincanını ağzıma götüremezken dökeceğim korkusunu yaşamak o kadar kötü bir şey ki. İnsanlara kahveyi ikram edemiyorsunuz. Yaptığınız kahveyi. O öğretmenler odasında kahve yapıyorum mesela. Öğretmen arkadaşıma rica ediyorum. Yaptığım kahveyi masama götürür müsünüz? Ve onlar alıyordu. Ben bunu çok yoğun yaşadım. İmza atamamak gibi bir duygu. Evrakların altına imza atamıyordum. Şu an ben hasta değilim.
Çok şükür. Ne kadar oldu peki kullanalı? Ne kadar oldu?
Üç aydır kullanıyorum.
Üç aydır ürünü kullanıyorsunuz.
Ürünlerin hepsini üç aydır kullanıyorum. Sadece kolajen grubunu başlamadım. Buradan gidince kolajen grubunu da başlayacağım.
Süpersiniz. Sonucu mükemmel.